Selam dostlar, yeni bir bölüme hoş geldiniz. Şimdi güncelleme vardı, o güncellemeyi falan yaptık. Tekrardan milleti darlamaya başlıyoruz arkadaşlar. Hadi geçelim. Bu arada bu milyoner bizim Messian diye arkadaş vardı ya, o oyunu bırakamadı. Haliyle KnightOnline bırakılmaz, ara verilir. O da çok kısa bir süre ara vermiş yani. Sağ olsun geri dönmüş. Şimdi birlikte oynayacağız. Yatış. Şurada bir arkadaşımız var ama. Ho, Kosp. Kosp moruk. Evet, Ceniye'ye kurmuşsun ama. Bu yattı. Bu tohum atar mı?
First kill.
Atmadı, güzel. Şuna da sakince bir yanaşalım kuzen. Aa, vallahi manayı çekti.
Double kill.
Güzel yerde çekti manasını. Şimdi bu sefer üstümüze asit de aldık. Talya takan arkadaşlara biraz gıcıklık yapacağız. Zarara sokacağız onları. Burada. Kardeş senin şansın yok ya.
Multi kill.
Hep de bu adamı kesiyoruz ama o da hep burada oluyor. Ben ne yapayım? Kör olduk, kör olduk.
Diamond kill.
Aa vur la. Vur la. Ah be. Sen ne yapıyorsun oğlum? Bu da yattı aşağı. Gel buraya. Nice. Şimdi şunu basalım. Bir daha şuna basalım. Şuradan şöyle bu sefer bunları oynayacağız. Gel buraya oğlum. Buraya gel abim. Bu arada bizim şey bitmiş. SC'ler bitmiş. Şuraya bir bakayım, sen onu kovalıyor dur. Tamam, kimse yok. Town atacaksın. Atmadın.
Emerald kill.
Öldün oğlum. Boşu boşuna nereye kaçıyorsun? Şöyle bir bakalım. Oo, Goliath. Gel bakayım.
Dominating.
Sen öldün Kardo. Hı hı. Ben niye Niye vuramıyorum ya? Hı.
Legend kill.
İyi bak, bizim bu slotlar boş. Gayet iyi. Gelin kalsın yani burada. Aman arkadaşlar. Biz zaten sürekli buradan geçiyoruz ediyoruz yani. Slotu verme gibi bir şansınız yok bence. Zaten bak bu arkadaş da burada. Bayağıdır burada adam.
Ruby kill.
Güzel. Şimdi bunda kuzen. Nice. Aa, XP attı. Aa, neyse. Yapacak bir şey yok. Kuzen. Burada sanırım senin. Nice.
Olivine kill.
Nereye oğlum öyle 9 Raptor'la ya? Bak Kospa bak. Bak. Bak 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 hop. Zınk doğunu attı. Şurada bir arkadaş var. <clears throat> Yine birileri var. Şimdi Goblin'de kesin biri vardır. Aynen. <clears throat> Aa, bu adamı da sevmiyorum ha. Moruk sen öl ya. Sen öl moruk ya.
Sapphire kill.
Tamam, öldü. O da tohum attı. Güzel. İyi güzel, buralarda dolu. Kimler var? Şöyle bir bakayım. Aha, benim adamım. Benim adamım burada.
Legend kill.
Öldün moruk. Şurada da bir arkadaşımız var. Tüh, neyse.
Nice. Başka? Sanırım birilerini kovalıyorlar şurada ama. Aynen. Aynen. Ice yedik bak, görüyor musun?
Legend kill.
Şimdi şu trolle tekrar geldik. Bak bak bak, kalabalığa bak. Ben şuna bir patlayayım baba.
Legend kill.
Güzel. Şöyle evillere bir bakalım, bir göz gezdirelim. Bakalım kim var kim yok. Farmlayan arkadaşlar var mı? Var ya, olmaz mı? Aha oğlum. Seni hiç sevmiyorum moruk.
Legend kill.
Yani hiç kusura bakma. Balan. Gel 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 şuna. Tamam, öldü. Sen de öldün moruk. <laughs> Aynen. Dikkat etmek lazım.
Legend kill.
Kuzen sen öldün. Hadi onu da bir yakalayalım. Aha gene. Gene gene gene.
Legend kill.
Gene abilerine ağlayacaksın gibi geliyor sen. Şurada derbeder var.
Legend kill.
O da öldü.
Legend kill.
Kuzen sen öldün, büyük ihtimalle sen de öldün hocam ya. Kim var? Kardeş hayırdır ya sen? Hı? Bir gel hele ya. Baba niye geri atıyor beni, ben anlamadım ya. Ölümüne kaçıyor. Anasını satayım ya.
Legend kill.
Öldün kuzen. Nereye kaçıyorsun? Öl kuzen. Ah. Daşa öldü la.
Legend kill.
Şunu bir keselim hacı.
Hero of Elmeron.
Şimdi sen de kardeş sıra. Hop şöyle bir kaçtım. Tekrar sendeyiz kuzen. Oğlum bu gene... Heh, iyi iyi. Gene XP attı sandım lan adam. Yazık günah. Senin mage'in nerede kuzen? Mage'i nereye sakladın abim? Ah. Lan var ya. Sürekli ice yiyorum ha. Harbi diyorum, bıktım yani. Kuzen bu sefer öldün.
Legend kill.
Bu sefer öldün yani.
Legend kill.
Emre Kara kardeş. Yani sana zor oyun oynatırız da. Yani bilmiyorum. Şimdi şurada da bir arkadaş var. Büyük ihtimalle öldü.
Legend kill.
Bir de burada bir arkadaşımız var, derbeder. Gelsene kardeş. Arkadaş yatmıyor ya la adam. Ağaçlarda kasanlar çoğu trollde işte Evil'de kasanlardan daha sağlam anasını satayım. Aha disconnect. Aha kardeş. Ne yapıyorsun ya? Bu da yayıncıymış da. Yok kesmeyin etmeyin falan filan. Yapacak bir şey yok moruk. Öleceksin ya. Yine hakaret yedik kanka diyor. Yedik yedik.
Legend kill.
Yedik yedik. Sıkıntı yok. Alışacaklar ölmeye. Aa, Lucy Mary. Kardeş selam. Selam dostum. Böyle güzel rahat farm atmak var mı ya? Biz geldik.
Legend kill.
<laughs> Küfrü bastı bak bak bak. Aha, şurada bir arkadaşımız var. Aa, bizden oğlum. Helal lan, oturmuşlar buraya. Çok güzel. Başka? Bomboş lan. Bomboş bomboş. Şuna bak. Bak saat öğlen kaç biliyor musunuz? Saat 12.30. Saat 12.30'da bak her yer boş. Adamların evilleri, troller, ağaçlar, hobgoblini, her yeri boş. Gelin buraya. Farmınızı atın siz. Biz zaten geleni kesiyoruz. Biri gelince bize PM atabilirsiniz. At yani bana PM at. Ben sürekli oyundayım. De kardeş de bu beni darlıyor de. Slot aldı de. Şunu de bunu de. Ben geleyim bro. Bir daha bakalım. Şöyle hoba.
Ama sen anlamıyorsun ya. Evet evet, aynen aynen aynen.
Legend kill.
Nasıl kaçıyor Allah'ım ya Rabbim. Oğlum ya tohum atarsın ya gelir ölürsün. Yani baksana bir ya. Rezil köpek seni.
Legend kill.
İpne. Evet kardeş.
Legend kill.
Bu iş böyle.
Legend kill.
Buradaydı. Öldü. Şimdi bir de onlara gidelim.
Legend kill.
Sen de öldün. Oğlum bu niye yemiyor la? Allah Allah.
Legend kill.
Yemedi la. Hı. Lan var ya yok bende diyor. Adamın mage'ini kesiyoruz. Priest'ını kesiyoruz. En az 4 kere 5 kere kestik bu adamı var ya. Yazık günah değil mi moruk? Ağaçlardaki adamları kesiyoruz. Bunu da kesmek lazım yani. Günah. Da şu herifi kesemiyoruz. Bak Kosp'u görüyor musun? Çok felaket bir Kosp ya adam. Burada kim var dostum? Lucy sen misin buradaki? Evet. Kardo. Yattım be moruk. Yattım be aslan.
Ya oğlum boşuna otur kalk yapıyorsun ya. Ne oldu sen otur kalk yapınca kesmeyeceğiz mi ya? Garip.
First kill. Double kill. Multi kill. Legend kill.
Emre Kara sen de öldün kardeş. Tekrar yine ve yeniden. Öl lan.
Diamond kill.
Jessica Palace hemen town atacak. Neden atmadın? Atman lazım çünkü, evet. Sen ne yapıyorsun oğlum? Hı?
Emerald kill.
He. Öl oğlum.
Oo. Güzel oldu. Güzel oldu. Çok iyi oynayamadık orada ama. Ya hadi yaylan ya. Hadi. Yat lan aşağı. Şöyle bir daha bakalım. Ha, Jessica. Buradasın. Şimdi sen de Carlo. Buraya gel. Top. Seni gidi top. Sonra öldün kuzen. Bu ne yapıyor la?
Dominating.
Sen de öldün moruk. Bu kim? Lucy. Bu da öldü moruk. Troll. Şimdi şu Mesut Dursun'u bir indirelim aga.
Ruby kill.
Yat aşağı oğlum.
Sen de yatacaksın aşağı kuzen. Ya kalkan niye takıyorsun ki baba? Evet beyler, bir bölümün daha sonuna geldik. Bölümü sonlandırmadan önce size birkaç soru sormak istiyorum. Benim aklımda iki seri yapmak var. Bir bu şekilde milleti darladığımız video. Bir de sizin istediğiniz job'da sıfırdan değil de birkaç parça item koyarak farm videolarını düşünüyorum. Hani bir gün farm videosu, bir gün işte böyle darlama videosu tarzında siz ne düşünüyorsunuz, ne yapalım? Eğer o şekilde olsun diyorsanız hangi job'u oynayayım yorum olarak yazarsanız sevinirim. Videoyu beğenmeyi unutmayın, kanalı takip etmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.